Evet arkadaşlar. Şu an Momo evime geldi. Ee, Ben şu an şeye saklandım. Ee, Banyonun içine. Ee, Şu an ben e, diyorum ki belki bizi bu saatten sonra bulamaz. Klozeti kapatayım. Arkadaşlar ben ona, ona bir sesler duyuyorum. Ananı. Momo elime gel. Lan lan lan. Ananı. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Cinler evime geldi. Lan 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 bu kim? Lan Baldi geldi. Lan Baldi ananı ışık. Lan Baldi geldi. Lan. Açma lan kapıyı, kilitledim ben kapıyı, nasıl açtı bu? İmdat. Kurtarın beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar Momo geldi. O arkadaşlar Momo geldi. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar.